Son halka arzların kötü gidişatına dur diyecek bir şirket varsa, piyasada işleme başlayacak bir şirket varsa, yeni bir bebek şirket, yeni bir halka arz varsa o da Altınay Savunmadır arkadaşlar. I C Entera, Lilac, Koton, Rönesans, Alves gibi şirketlerin kötü gidişatına dur diyecek bir şirket Altınay Savunma bugün işleme başlıyor. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Bakın şimdiden halka arz borsa profili yedi tavan bekliyorum diyor. Yani ben de diyorum, ben de istiyorum, ben de Altınay Savunma'dan ümitliyim. Ama yedi tavan gelir mi? Orada biraz muallak var. Halka arz bilgiler profili de bizlerle tavan tablosunu daha önce paylaşmıştı. Biz sizlerle paylaşmıştık. Yine bugün ilk işlem gününde sadece otuz sekiz T L'lik bir kar bırakacak, değil mi? on iki lot otuz iki T L fiyattan halka arz olmuştu. İlk işlem gününde otuz sekiz T L kar bırakacak. İlk işlem gününde satacak kişi var mı acaba? Altınay Savunma diyoruz ha. Bakın. Koton demiyoruz, Lilac demiyoruz, Alves, Entera, Rönesans demiyoruz. Haftalardır belki de Altınay Savunma, Altınay Savunma gerçekten çok popülerdi. Bizim yorumlarda çok yorum, güzel, pozitif yorum geldi. Hani uzun vade kademeli ekleyeceğim diyenler de çoktu arkadaşlar. E bugün bakalım ilk açılışında nasıl bir el değiştirme oranına ulaşacak? Nasıl bir satış olacak? Tavanda kaç milyon lot olacak? Arzların kötü gidişatına dur diyecek yegane şirket Altınay Savunma demiş halka arz bilgiler profili. Bu sene arzların içinden en fazla tavan serisi yapacağını düşündüğüm halka arz demiş. üç tavan gitse yüz yirmi yedi T L kar bırakacak. beş tavan gitse iki yüz otuz dört T L. sekiz tavan gitse ana paramız ikinciye ikiye katlanacak. dört yüz otuz dokuz T L kar bırakacak. Oldu da yine rekorlar kırıldı. on tavan gitti. altı yüz on iki T L kar bırakacak arkadaşlar. Biz bugün piyasa açılışında saat onda yine el değiştirme oranlarını, tavandaki alış emirlerini sizlerle paylaşırız. Tabii ki Koton ve Lilak'ı da takip edeceğiz. Gün içi rakamları da sık sık sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Devam edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.